Merhaba hanımlar, Sihirli İğnem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, basit bir model anlatacağım. Yine testere modelini anlatacağım bugün size. Öncelikle yazmamızın altını kıvırıyoruz. Zürafa gidiyoruz bu model için. Daha sonra ilk zürafamıza hemen düğümümüzü atıyoruz. Hemen yan zürafamıza geçiş yapıyoruz hanımlar. Bakın burada bombeli bir zürafamız oldu. Bu zürafamızın üstüne çıkıyoruz. Daha sonra yan tarafa kuyumcuk kafesi yapar gibi iniyoruz. Bakın gördüğünüz kuyumcuk kafesimizi yaptık. Şimdi bu kuyumcuk kafesinin şu aradaki boşluğa hemen batıyoruz. Bakın. Böyle yukarı doğru çekin ki, demek düz çekin ki düz dursun. Hemen yan tarafa, yandaki zürafaya inişimizi yapıyoruz. Tekrardan yukarı çıkıyoruz. Aynı şekilde boşluğa batıyoruz. Tekrardan aşağı iniyoruz. Yan zürafaya her seferinde yan zürafaya batıyoruz hanımlar. Tekrardan yukarıya çıkıyoruz. Ve tekrar yan zürafaya batarak aşağı iniyoruz. Bakın şöyle minik bir daha oldu. Hemen şimdi yandakine, bu sıralı bir model hani, yandakine tekrar zürafa yapıp üste çıkıyoruz. Aşağı iniyoruz. Aynı diğerinde yaptığımız gibi üste çıkıyoruz. Aşağı iniyoruz. Ben bunu böyle sırayla yapıp geleyim. Videom fazla uzamasın. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi tamamladım. Toplamda bir, iki, üç, dört düğüm olacak şekilde çıkıyoruz. Hemen ilk şeyi alıyorum. Bakın şu ilk zürafa yeri var ya, oraya batıyoruz. Hemen düğümümüzü attık. Buraya minikçe bir pırpır yapıyoruz. Bakın. Yan tarafa geçiyoruz. Zürafaları çok fazla geçişleri büyük büyük tutmayın. Bombeli durmasın. Geçişler çok fazla belli olmasın.
Evet, gördüğünüz gibi minik minik pırpırlarımızı yapa yapa ilerliyoruz. Dördüncü pırpırımızı yaptık. Şimdi bu boşluğa da batıyoruz. Ve buraya da minik bir pırpır yapıp ipimizi kesiyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi ben diğer renkleri de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben tamamladım. Renkleri şu anda tam belli olmuyor. Ama siz istediğiniz gibi ister renk renk yaparsınız, ister tek renk yaparsınız. Bu tamamen size kalmış bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.